Reddo bu mu akşam yeter. Bitmez.
Bir bakar mısın? Ödev için ne zaman çalışırız?
Bilmem, bir ara görüntülü ararsın beni, konuşuruz.
Arayamam. Telefonum yok.
E bilgisayardan ara. Tablet?
Yok.
Hiçbiri mi yok?
Evet, hiçbiri yok.
İyi o zaman, çok istiyorsan bize gel, biz de yaparız.
Ben niye size geliyormuşum ya? Burada yapalım işte, şuraya oturalım, olmaz mı?
Kafeye gidelim bari. Ne oldu? Kafede mi olmaz? Aha, doğru ya. Orada abim var değil mi? Bizi görürse kızar mı?
Yok, kızmaz. Medenidir benim abim.
Ha.
Yani ben sana diyorum bak çok güzel. Ben bu işi anlıyorum.
E hadi o zaman.
Aşkım. Ne iş var bunun senin yanında?
Ya şu ödev meselesi var ya, onu halledelim dedi.
Ay. Şu an senin için çok üzülüyorum. Ne yapalım? İdare edeceksin artık biraz.
Harika, yapma şunu ya. Önemli değil Melisa. Umurumda değil. Dikkate almıyorum onu.
Gerçekten. Acaba bir de şey mi desen, neydi? Kötü söz sahibinindir. Hani böyle daha klişe olur. Hı? Bayıksın ya çünkü.
Ben son derece normalim biliyor musun? Abartılı haller senin tarzın. Ben kafeye gidiyorum.
Bu bana laf mı soktu?
Öyle oldu galiba.
O zaman ben şu ödev işini halledeyim. Sonra yanınıza gelirim, olur mu?
Tamam aşkım. Bol sabır.
Harika.